Yabancılarda yağmur yağarken.
Cindy bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi?
Türklerde.
Ayşe çamaşırları tut, balkona koş. Ayşe.
Ee, biz iki dürüm alacaktık. Evet abi. Vazgeçtik. Ne? Pelin Hanım, kansersiniz.
Hayır.
Pelin Hanım iyi misiniz? K- kalk şimdi topla burayı.
Öncelikle böylesine müstesna bir vine'a beni müvekkil gördüğünüz için.
Ayva ve lehemter. Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler. Ananı anlat. Şey aşkım şey anını yani anını anlat yani. Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım, yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bu millet harbiden. Pardon, pipet alabilir miyim? Pipet pipet. Pipet pet, çipet pet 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 pet. Altılı. Okulda benim kıza yavşıyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar yemin ederim. Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler. Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
Ne oynayacağım amına koyayım?
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba? Makineye atsana amına kodum sala. Salonda misafir var ve onlar içeride diye dört saattir odamdan çıkmıyorum. Ah, sıçtım galiba.
Merhabalar, Murat Bey'di değil mi?
Aynen Murat Bey.
Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak.
Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim.
Biz de.
Ayşe güneş açtı. Ha dışarı mı? Baban siker ya la salak.
Hı, sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı, hı.
Al dedi çocukları dedi, çocukların üstüne sal dedi, kendini dedi.
Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar. Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum. Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet, oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan? Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk lan. Tokadı bir basarım resmini çıkarırım orada. Kime benzeyeceğim be? Ah! Makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çoç? Annen ne yapıyor? Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat, sarı bez.
Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
E tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
Hadi koş koş çocuk Ay bir de attı.
Tekme atılır mı oğlum anneye?
Tekme atılır lan anne.
Hadi.
Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz.
Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak.
<laughs> Kızın fotoğrafına baktım. Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozcaada limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak. Anne benim neden sevgilim yok?
Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç?
Kolundaki ne?
Doğum lekesi.
Ne zaman çıktı?
Geçen ay cipsten doktor bey. Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah. Selma tişörtüm nerede? Donum yok ya. Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım. Mutfağa sıçtım tencere. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim?
Ah! Ah! Kaza yapıyorduk lan.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım?
Bana ne demek bana ne? Amına koyayım.
Ne diyorsun amına koyayım?
Çocuğumuz yaptı. Çocuk. Selma tuvalete git. iki gram çocuk beş kilo sıçtı içine. Selma benimle çıkar mısın?
Bu bir çıkma teklifi mi?
Yok kamu teklifi. Allah Allah. I want to play game. Sıçmık.
Fal mı bakacak? Sa sa sa, sa sarı bez.
Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaş. Selma çık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir sıçmış sanatsal ya. Böyle bir koymuş duvara sıva yapmış.
Tü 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 maşallah.
Sağ ol teyzeciğim.
Maşallah.
Seni amına.
Anne Tommy yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Buna koyduğumun çocuğu sen. Seni.
Aa kimi seni veremem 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 gelemedim gizeme bir tane su çıkarttım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım oraya siktir git lan dedim. Arkayı gelibit. Vallahi getirir mi? Karton bir mi lan bu pezevenk bal işte. Cibit. Abi cam silen madde var ne koyalım? Hmm, cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi.
Tapu kanaması var.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne diyeyim? Bana kilo vereceğim dedi sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut doksan, doksan, otuz. Mantar panorap diyesi gibi.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk?
Katır götü. Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı. Bak yine olmadı. Bak bak. Bak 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 bak. Domino's'tan bol malzeme, mozzarella peyniri, pepperoni, sosis, şamı, yeşil biber, domates, mantar, siyah zeytin, mısır, kekik, susam, sucuk. Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyto.
Ah tüpçü.
Anne.
Tamam ben iki saate falan çık. Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah. Osman. Gel. Bu ne? Bok kanka. Bok değil mi Osman? Bok. Bandırmadan mal indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu. Anneanne bir beş lira ver be.
Selamettin.
Şşt, hadi.
Kulu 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 kulu. Amına kodumun çocuğu bok çocuğu sana.
Anneanne. Karı kafayı yedi ya. Lan!
Ananı sikeyim.
Kimlerin amına koy. Anne. İşkembe mi yaptın? Bu koku nedir ya?
E temizle Murat.
Ne yapayım lan? Ah, kokuyu mu süpüreyim?
Ha şey merhaba. Merhaba. Ha, siz Murat Sakaoğlu musunuz? Evet. Ha ha ha. Sıçmık.
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım sonra.
Çetin! Bu çocuk beni dövüyor Çetin!
Dede! Bunu alın buradan.
Çetin!
İyi değil bu. Bu iyi değil.
Ne oldu?
Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var. İki santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne, ne var bak. Kınası mı var akşam bakkalın?
Selma! Huu! Aa, karı kesiciye girdi. Selma!
Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İçi su toplamış. Burada öyledir. Bir bil bir bir.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi.
Kim o? Ayakkabılarını çıkar. Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Ha.
Şunu açın.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi. Işığı kapat. Televizyonu söndürün televizyonu. O eve gidenler bir daha hiç dönmedi. Niye? E taşıdı adamlar geri zekalı.
İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola. Kırdın mı lan? Sokamadım, kırdım. Bunu da mı sokamadım? Samet amca, şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı. Bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur. Yaş kaç?
on altı diyemem, on altı. yirmi dört yaşındayım, öğretmenim.
yirmi iki diyemem. Çaybaşı muhtarı Selim bende. Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen? Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Kızım neredesin?
Merve'lerde hiç baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta.
Yeni düzleştirdim, okşama.
Dedi. Bir koydum, esnaf tükmüğü gibi yapıştı.
Beyaz Şahin'e de iki buçuk diyorlar.
Amcayı vurdun lan. Amca. Ne haber lan?
Anana sor.
Efendim?
Validen de senin gibi göt veriyor.
Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı. Anne. Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen.
Bal gibi bir plan var abi kafamda. E söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var?
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım iki bin.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin? Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya?
Sataşma sakın millete. Olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete. Sevilay!
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay!
Teyzeciğim, mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan. Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure.
Lan salak oğlum, benim adım Haydar Dümen.
Noel Baba, Noel Baba.
Hanım ben acele mi ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri. Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi, bir koydum öldürdüm öyle yedim. Civcivi dövdüm lan.
Kanka bak yeni parfüm aldım, çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok.
Ne yapayım anlamadım.
Bir kok bir kok.
Kok ne lan? Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diyor. Sana bir çakarım canım bak sana. Ali.
Hop, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi.
Balerinliğin de zor yanları var Yerleşme.
Sen o ayaklarını ne yapıyorsun? Bu ne lan? Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada. Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Haber Big Surata bak. Za.
O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi?
<laughs> Murtaza. Vur be.
Gırtlağıma kadar borcum var kardeşim.
Boy kaç abi?
bir yirmi.
Ödenir o. O ödenir.
Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet işte böyle becerdim.
Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bu ampul?
Hastayı görebilir miyiz?
Olur ama fazla yormayalım. Biraz terlettik ama.
Ey Ananı sikeyim.
Anne.
Öksürelim Sefa Bey.
E kahvaltısı mı alacaktınız?
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal.
Al şu donunu yersin kafana turşu bidonu. Onlar da varsa trankela. Benim adım da bidon bela.
Ziverde de akmasın paçadan. Beş vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya. Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornozu? Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu alın.
Hadi ye oğlum.
Aşkım yedirme, hayvan ettin çocuğu ya. Ya ne yapıyor? Bak mancılıkla atıyor yemeği bak. Ne yapıyorsunuz siz? İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor ben de. Denklem. Ne oldu çocuğum?
Babam yaşasaydı altmış iki yaşında olacak.
Peki kırk iki yaşında olsaydı en
Çantanı bırakır mısın yere?
Herkes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun? Bu kapılar ne?
Kapattılar kutsal kapı onlar.
Niye?
Soğuk geliyormuş bir yerden.
Abi bak bakalım topu.
Mars'ta yağmur bekliyoruz. Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Görüşürüz oğlum. Bir daha ev arkadaşlarını alma.
Git hasta mısın ne?
Eroinci!
Ne alakası var mesela? Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı.
Para verdim eline beline diline giline bir kere aldım mı geline bulaşık teli. Amına siktimin keli.
Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne.
Ulan yavurun oğlum.
Ah, ah, dur ah.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam? Şuraya imza alıyoruz çok güzel. Şuraya da harika. Şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı.
Be.
Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu, bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz? Dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare. Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta, zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız. Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al.
Oğlum ne oldu silahına? Oğlum anlamadan anlat. Ağlama. Ağlama. Ağlama.
Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Ne yapsın amına kodumun? Kaval mı çalsın sana?
Ne şiir yazılır bu manzarada be.
Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmezse şerefsiz. Camın önündeki fidana çit yapmış psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
dört yüz elli abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı yani o da dört yüz elli diyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat Porkatal.
Sarımsak toprak altında kokmaz. Dışarı çıktıktan sonra kokmaya başlar.
Bok gibi yani.
Ne?
Bildiğin sıçmık yani. Sefa. Efendim? Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Pandaların nesli tükeniyor.
Biz halkız, bize niye diyorsunuz ya?
Tükenmek üzere.
Lan biz ne yap? Biz mi çakalım pandalara? Kurtarsanıza ya.
Çok çetrefilli bir olaydı. Kendini verememezliği.
Kahvaltı hazır.
E hadi sokulun beyler. Bak, ama elinle yiyorsun Cevat, görüyor.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar.
Murat TikTok'ta mesajlaşırken yeri görebiliyorsun ha.
Ama sen karı kesiyorsun değil mi böyle?
Nereden bildin?
Türksün sen. Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, iki kişiyi kaybettik ya.
Kelimeleri dökülüverdi. Yönetmen yardımcısı Rahmanov kom Rahma, Rahmanoğulları yapılan ayıptan
Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa?
Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan. Cüneyt abi tıraş olayım.
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor.
Murat odanı topla.
Ya temizlikçi gelmeyecek mi? Ne yapıyorsun sen?
Olsun, temiz görsün.
Sen harbi manyaksın.
Donunu çıkar. Bırak. Kirli kirli.
Sen çekil bacım. Yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Seni Ankara'ya yazdırdı annen.
Burada deniz yok anne anne.
E ben ne diyeydim de geri tıkaydı seni.
Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım?
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Ha, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak. Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya?
Söyle otele tabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye. Her işi ben yapıyorum ya, ben yapıyorum.
Bir saat oldu. Kendisi konuştu. Kendisi dinledi. Kendisi cevapladı. Bu masayı aldık, dükkana bereket geldi. Ya oğlum ne yaptı masa? Sağ ayağıyla mı girdi içeri?
Ne yapıyorsun Murat?
Allah razı olsun abi, o işi arıyordum iki saattir.
Tatilde hangi kitapları okudunuz çocuklar?
Cinali.
Pamuk Prenses.
Kırmızı türbanlı kız. Ay yine sevişiyorlar.
Arada yastık var.
Bizim aramıza da çanta koyarlardı sınıfta ama biz yine kopya çekerdik. Vafle bir tane.
Nasıl?
Vafle. Meyveli lahmacun.
Pamuğu tıkar.
Hayda.
Haram değildir. Caiz midir? Haram
Caiz mi? Bir sen saçmalıyorsun Tekin abi, bir sen.
Küçükken babama ben nasıl dünyaya geldim dedim. Prezervatif yoktu. Çorap kullandım, aradan sızmışın dedi.
Geline
Halime teyze bir ayağa kalksana. Ha, cenaze kalktı şu an.
Yapma Murat. Matematikten de kaldım.
Tamam, ben matematikten anlamıyorum.
Anne olunca anlarsın. Anlarsın.
Aa gerizekalı ya. Selenat yapıyor bana. Salak.
Ay.
Anneannem uzatmaları oynuyor.
Düzgün konuş, doksan üç yaşında kadın.
Tamam işte doksan artı üç uzatmalar. Selam amcanın oğlu ölmüş dün.
İyiler erken ölür.
Ha biz orospu çocuğuyuz, biz yaşıyoruz.
Seni portak ama ebene koyayım dedi. Kışlar suratım var.
Oğlum bu ne lan?
Nörolojiye gittim, hiç ilgilenmediler.
Yaş kaç Halime teyze?
altmış beş.
Arkeoloji ilgilen.